Optimistic Oyuncu kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Dursun Alp. Bugün size TNT'yi nasıl daha fazla patlama yapabilecek şekilde kullanıldığını göstereceğim. Şimdi ilk önce bir TNT alıyoruz. Karşılaştırmak için alıp, ay, çakmak almayı unuttuk. Bir de çakmak alıyoruz. Hay Allah'ım ya. TNT'yi de şuraya alıyoruz. Tamam. İlk önce şunu bir deneyelim, patlatalım. Şimdi daha fazla hem modsuz bir yer. Yani mod yok burada. Asla yok. Şimdi bu şeyin patlamanın etkilenmemesi için şu dağa çıkalım ilk önce. Burada. Şimdi bu şeyin yerine, TNT yerine başka bir şey alacağız. Mesela TNT'ye 1, 2, 3, 4, 5 kere tıklayarak tekrardan alacağız. Şöyle bir kere koyduk ve patlatacağız. Kaçın. Oha. Yuh. Nasıl oldu lan bu? Arkadaşlar tabii ki bu bir kandırmacaydı. Asla böyle bir şey olmuyor. Ama işte böyle arkadaşımdan öğrendim ben de. Ben burasını ilk önce şey yapmıştım. 5-6 tane TNT ile patlatmıştım. Sonra üzerine şöyle kapattım. Ya birazcık yerini şaşırmışım yine de. Tam altın olsaydı daha güzel olurdu. Böyle kocamanmış gibi geliyordu. Ben de bunu arkadaşım gösterdi. İlk önce çok şaşırdım. Ama sonra tabii ki anladım öyle olduğunu. Ben de çekeyim dedim videosunu. Böyle kapatıyorum. Ondan sonra bastığım zaman uf, acayip patladı be. Yani diyerek arkadaşımı kandırabilirim. İzlediğiniz için teşekkürler. Lütfen like atmayı ve beğenmeyi, yani aynı şey oluyorlar, ay Allah'ım. <laughs> Like atmayı ve abone olmayı unutmayınız.